beş Aralık Türk Kahvesi Günü.
Üç farklı çekirdeğimizi farklı farklı demlemelerle birlikte size sunmak için buradayız. Çok tatlı. Yerimiz Kızılay'da, Büyülü Fener Sineması'nın tam karşısında. Bizim bugün misafir etmek isteriz.
Coffee Code Roasters beş yıldan beri Ayrancı'da kahve kavuran, hatta Ayrancı'nın ilk kahve kavurmacılarından birisi diyebileceğimiz bir firma. Yurt dışından ithal ettiğimiz yeşil çekirdekleri düzgün bir prosesle kavurup sizlere sunuyoruz. Kenya Natural'in özelliği şu, Kenya devlet politikası olarak, anayasa olarak devlet gelirinin yüzde yetmişini kahve çekirdeğinden elde ettiği için natural çekirdek bulmak çok zor. Genellikle işlenmiş çekirdek satıyorlar. Ondan dolayı da biz naturali bulunca kaçırmayalım dedik. Demleme yapıyoruz. Gerçekten de çok çok güzel aromatik tatlarını ortaya çıkarıyor. Özellikle
Yani en güzel ürünlerinizi bugün ikram ediyorsunuz.
tabii, tabii ki. Türk kahvesi bir klasik bir kültür. Doğru demlenirse gerçekten çok güzel tatlar ortaya çıkaran bir şey. O tabii o kültürü de unutmamak gerekiyor.
Good to market the coffee so that people can come and take more and more.
Hı hı.
Yeah.
Evet, yani e, kahveyi bu şekilde promote etmek gerçekten e, güzel bir şey. İnsanlar gelip daha fazla alabilirler.
Peki Türk kahvesi denemiş mi?
He- Have you ever tried Turkish coffee?
Yorumlarını merak ediyorum.
Eh, What, what is your comment?
Yes. Very good.
<laughs> Evet, denedim, çok güzel.
otuz üç ülkeden fazla ülkeye ihraç ediyoruz. Bunun yanı sıra şu anda CASVAA e, kahve dükkanları çok yakında bütün Türkiye'de hemen hemen her yerde inşallah çok güzel bir konseptiyle piyasaya girecek.
Öncelikle ismimiz A dört. Ee, şu an Kuğulu Park'ın yanında şubemiz var. Ee, bir de üretim atölyemiz var. Tatlı yapıyoruz, kahve kavuruyoruz. Buraya da birçok çekirdek getirdik. Daha çok nitelikli kahve üzerine yoğunlaşıyoruz.
beş yüz yıllık hikaye, kırk yıllık hatırı var diye UNESCO e, somut olmayan kültürel miras listesine de girmişti geçtiğimiz yıllarda Türk kahvesi. E, bu tür etkinliklerle de daha fazla tanıtılmış olacak arkadaşlar. Şöyle ilerliyoruz.
Biz Lagetom Cafe olarak iki bin on dokuz yılında Beşevler'de kurulduk. Ee, Ankara menşeli bir kahveciyiz. Ee, biz hem çekirdeklerimizin kavrumunu hem dükkanımızda sunumunu yapıyoruz. Türk kahvesi bizim çok sevdiğimiz, çok fazla kıymet verdiğimiz bir demleme yöntemi. Pişirme terimini çok fazla kullanmamayı tercih ediyoruz.
Demleme mi?
Demleme demeye çalışıyoruz. Çünkü tabii ki yani
Haşlama zaten pişirme dediğimiz şey. Go.
bahsettiğimiz o kalın köpük hem kahvenin soğumasını engeller, içilebilir sıcaklıkta olmasını sağlar, hem de e, tadın büyük bir kısmının kremada birikmesi dolayısıyla biz kahveyi ilk içtiğimizde aromaların, işte bahsettiğimiz asittenin daha yoğun bir şekilde almış oluruz. Ortalama iki iki buçuk dakika aralığında tutmaya çalışıyorum. Daha fazla ötesine gitmemeye çalışıyorum bitter tatların ortaya çıkmaması için. Kahveyi e, Nitelikli dediğimiz aralıkta çözmeye çalışıyorum. Kahve ilk e, kaynama tepkimesi gösterdiği zaman fincanı e, cezvemi alıp karıştıracağım. Sonrasında tekrardan ateşe koyup çok kısa bir süre daha bekleteceğim. Sonrasında fincanlarımı ekleyeceğim. E, biz dükkanımızda servis yaparken çoğunlukla e, fincanlarımıza buz koyuyoruz kahveyi eklemeden önce.
Ne koyuyorsunuz?
Buz koyuyoruz e, fincanlara. Fincanı soğutuyoruz. Çünkü dediğim gibi aradığımız o e, nitelikli yüksek aromalı kahve tadını alabilmemiz için o şoklama etkisi o asidik aromaların ortaya çıkmasını sağlıyor. Buzu tabii ki kahveye eklemeden fincandan alıyorum. Sadece fincanı soğutmaya çalışıyorum.
Evet, şaşırdım. Az önce beyefendi soğuk suyla değil sıcak suya demledi.
Hı hı. Tabii tabii.
Hatta kendisi yetmiş derece sıcak suyu koydu.
Hı hı.
Değirmende çekti ve bunu da ilk defa duyuyoruz.
Süpersiniz bu arada.
Kağıt bardak çok zararlı.
on üç senedir ben bu meslekteyim.